Evet arkadaşlar, izoterm haritalarını izah edelim. İzoterm eş sıcaklık demek. Öncelikle onu söyleyelim. Yani aynı sıcaklığa sahip olan noktaların birleştirilerek elde edilen sıcaklık çizgisi. Peki bu neye yol açıyor? Dünyada sıcaklığın hangi şartlardan etkilendiğini görmemizi sağlıyor. Şimdi iki türlü izoterm çizgisi var, izoterm eğrisi var. Bunlardan biri gerçek izoterm eğrisi. Gerçek izoterm eğrisi gerçek sıcaklık değerlerinden yapılıyor. İkincisi ise indirgenmiş izoterm eğrisi. Peki ne farkı var? İndirgenmiş eğride kullanılan sıcaklık deniz seviyesine indirgenmiş sıcaklıktır. Yani indirgenmiş haritada yükseltinin etkisi yoktur. Sorularda sık gelir bu. Yani indirgenmiş harita, verilen indirgenmiş haritadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz denir örneğin. Bu tür sorularda unutmayalım. Eğer harita indirgenmiş ise yükseltinin etkisi o haritada yoktur. Yani her yer 0 metre kabul edilir bu tür haritalarda diyoruz. Şimdi dünyada iki türlü izoterm haritası üzerinden biz bunu izah edelim. Birincisi Temmuz ayı izoterm haritası. Şimdi Temmuz ayında malum Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi var. Sıcaklıklar daha fazladır. Tabii ki izoterm haritasına da bu yansımış. Öncelikle izoterm haritasındaki değerleri bir görelim. Antarktika'da şurada Temmuz ayında 0 derece, orası malum kutup olduğu için zaten her zaman bu sıcaklıklara sahip. İkincisi 10 derecelik bir sıcaklık eğrisi var. Güney Yarımküre'de işte okyanuslar üzerinden geçiyor. Yine Oğlak dönencesi üzerinden 20 derecelik sıcaklık eğrisi geçiyor ve şurada 30 derece eğrisi var ki bu eğri şuralar Orta Asya'ya kadar uzanan, Sahra Çölü'nden Orta Asya'ya doğru uzanan bu alan dünyanın en sıcak yerlerini oluşturuyor. Bir 30 derecede şurada var. Meksika'nın hemen üstünde. Dolayısıyla bunlar dünyanın en sıcak yerleridir. Buralar nereye denk gelir? Buralar yengeç dönencesine denk gelir. Yengeç dönencesi etrafı demek ki Temmuz ayında dünyada en sıcak yerleri oluşturuyor. Yine devam edelim. Şurada 20 derece eğrisi var arkadaşlar. Tabii şimdi kutba doğru gidiyoruz artık tekrar. Ve burada da 10 derece eğrisi var. Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşandığı için burada tabii sıcaklıklar Güney Yarımküre'ye göre daha yüksek. Ama Kuzey Yarımküre'de karaların çok olması eğrilerin çok fazla ne yapmasına, girinti çıkıntı yapmasına, çok fazla salınım yapmasına sebep olmuş. Oysa ki Güney Yarımküre'de dikkat edin, daha düzenli bir eğri gidişi var? Çünkü Güney Yarımküre'de denizler fazla, Kuzey Yarımküre'de karalar fazladır. Eğriler, mesela Güney Yarımküre'de şurayı ele alalım. Şu bölge. Burada 20 derece eğrisi kuzeye ne yapmış? Kaymış. Bunun sebebi buradaki Peru soğuk su akıntısıdır. Yani burada soğuk su akıntısından kaçmış aslında bu. Yine şurada Kaliforniya açıklarında böyle bir durum var. Burada da yine bir soğuk su akıntısı var. Yani denizler üzerinde eğer eğri oynuyorsa, yön değiştiriyorsa bunun sebebi okyanus akıntısıdır. Okyanuslarda da iki türlü akıntı var. Yani sıcak ya da soğuk. Dolayısıyla bu eğrinin kuzeye ya da güneye kıvrılması bu sıcak ya da soğuk akıntılara bağlıdır diyoruz. Evet, Temmuz ayındaki durum budur. Bu izoterm haritalarının üzerinde bazen termik ekvator dediğimiz bir çizgi görürüz. Termik ekvator şöyle, yer ekvatorunu izler ama tam olarak izlemez. Yani onun etrafında dolanır durur. Bazen kuzeye bazen güneye geçer. Bunun kıvrılmasının sebebi karasallık olabilir. Karasallık, denizellik olabilir. Yani yer ekvatorundan sapar bu. Normalde termik ekvator, yani yeryüzünün sıcaklık merkezi gibi ya da sıcaklık ekvatoru gibi anlaşılabilir, algılanabilir bu. Burada tek faktörün enlem olmadığını anlarız biz. Yani yoksa termik ekvatorun yer ekvatoruyla çakışması gerekir. Ama çakışmıyor. Karasallık, denizellik bunu ne yapıyor? Ya kuzeye ya da güneye doğru yönlendiriyor, sapmasına yol açıyor. Bir başka şey akıntılar, yani akıntılar da bunun sapmasına yol açar. O halde mesela termik ekvatorun yer ekvatorundan sapma sebebi hangisi olamaz sorusunun cevabı enlemdir. Ama karasallık, denizellik ve akıntılar bunun sapma sebebidir diyoruz. Evet, Temmuz ayı bu şekilde. Şimdi Ocak ayına bakalım. Ocak ayında sıfırla başlıyor. Yani güney kutbunda 0 dereceyle başlıyor. Hemen kuzeyinde 10 derece ve biraz daha kuzeyinde 20 derece ve şuralar bakın Oğlak dönencesi çevresi 30 derece. Buradaki çöller 30 derece eğrisidir. Niye böyle peki? Çünkü burada yaz yaşanıyor. Ocak ayı Güney Yarımküre'nin yazıdır. Devam ediyoruz, yine kuzeye doğru gidiyoruz. Sahra çölünün üzerinden 20 derece eğrisi geçiyor. Çok düşmemiş sıcaklık. Yani yazında 30 derece. Niye? Çünkü burası yengeç dönencesi, ekvatora yakın bir yer. En soğuk ayı bu şekildedir. Devam ediyoruz. Kuzeye doğru şimdi azalmış olması gerekiyor. Azalması gerekiyor. Neden? Çünkü kuzeye doğru burada Kutba doğru gidiş var. Işınların geliş açısı burada ne yapıyor? Azalıyor. Şurada 0 derece eğrisi var. Ve ondan sonra artık eksi 20'leri görüyoruz. Mesela burada eksi 20'dir. Ve şurada çok dikkat çekici bir şey var. Eksi 40 var. Yani Ocak ayında Sibirya çevresinde eksi 40'ları görebiliyoruz. Bunun sebebi aşırı karasallıktır. Bunun en önemli sebebi budur. Çünkü en soğuk yerin normalde kutup olması lazım. Kuzey kutbu olması lazım ama öyle değil. Sibirya en soğuk yer oluyor. Karasallık bunun sebebini oluşturuyor. Yine Ocak ayı izoterm haritasında da örneğin Atlas Okyanusu'nun kuzeyinde şurada eğrilerde bir kıvrılma görüyoruz. Kuzeye doğru sapma görüyoruz. Bunda da sebep Gulf Stream sıcak su akıntısıdır. Dediğimiz gibi sıcak su akıntıları ya da soğuk su akıntıları bu çizgilerin kuzeye ya da güneye kıvrılmasına sebep oluyor. Yine aynı şeyi burada da tekrarlıyoruz. Güney yarımkürede eğriler genel olarak daha düzgündür denizellik nedeniyle. Kuzey yarımkürede ise eğrilerin kıvrılma oranı çok daha yüksektir. Çünkü karasallık vardır diyoruz. Evet, Ocak ayı izoterm haritasında da durum bu şekilde, mevsimsel fark burada net olarak yansımış durumda.